Malatya'mıza bugüne kadar ne destekler verdiysek çok daha fazlasını inşallah yapmaya devam edeceğiz.
31 Mart yerel seçimleri öncesi Malatya'da yoğun katılımla gerçekleşen mitinge katılan Cumhurbaşkanı Erdoğan, konuşmasının sonlarına doğru kendisine bir şeyler anlatmak isteyen bir kadına kızdı.
Ya tamam ver ver, oradaki kardeşlerimize ver.
Erdoğan, ne dediği tam olarak anlaşılmayan kadına, "Ya tamam ver ver, oradaki kardeşlerimize ver, onlar benim memurlarım ver, şu anda görüyorsunuz bak burada işimiz var" dedi.
Yapmaya devam edeceğiz. Ya tamam ver ver, oradaki kardeşlerimize ver. Onlar benim memurlarım ver. Şu anda bak görüyorsun burada işimiz var.